Türkiye Judo Federasyonu'nun 2022 yılı faaliyet programında yer alan Ümitler Türkiye Judo Şampiyonası 4-6 Şubat 2022 tarihleri arasında Sakarya'da Serdivan Spor Salonu'nda düzenlendi. 62 ilden toplamda 906 sporcunun mücadele ettiği Ümitler Türkiye Judo Şampiyonası'nda Manisa Büyükşehir Belediyespor Judo takımı sporcuları 3 altın, 2 gümüş, 1 bronz madalya kazanarak şampiyonaya damgasını vurdu. Manisa Büyükşehir Belediyespor Yönetim Kurulu üyesi Orhan Haşim Elmalı, turnuvada başarılı olan sporcuları ve eğitmenleri kutlarken başarılarının devamını diledi. Dereceye giren sporcularsa şu şekilde: Zilan Ertem 40 kilogram Türkiye şampiyonu, Pınar Boğa 48 kilogram Türkiye şampiyonu, Mehmet Şahin Ertem 50 kilogram Türkiye şampiyonu, Gülşen Tanrıkulu 44 kilogram Türkiye ikincisi, Ahmet Dikici 50 kilogram Türkiye ikincisi, İsmail Durbak 73 kilogram Türkiye üçüncüsü, Sümeyra Gökçen 48 kilogram Türkiye beşincisi, Sami Yusuf Çiçek 90 kilogram Türkiye beşincisi.